Sevgili arkadaşlar, on dördüncü deneme birinci sorudayız. Güneş sistemindeki gezegenlerin uydu ve halka sayılarına ait tablo aşağıdaki gibidir. Buna göre yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? A. Uydusu olan her gezegenin halkası vardır. Burada arkadaşlar Dünya ve Mars'ın uydusu var ancak halkası yoktur. Bu çıkarım yapılamaz. B. Halkası olmayan gezegenlerin uydusu da yoktur. Yine aynı şekilde halkası olmayan Dünya ve Mars'ın uydularının olduğu görülmektedir. Bu çıkarım da yapılamaz. C. Bazı gezegenlerin hem uyduları hem halkaları vardır. Evet, bazı gezegenlerin hem uydularının hem de halkalarının olduğu görülmektedir. Yani Satürn, Uranüs, Neptün gibi bu çıkarım yapılabilir. D. Gezegenlerin uydu sayıları Güneş'e olan uzaklıkları ile doğru orantılıdır. Gezegenlerin uydu sayıları ve Güneş'e olan uzaklıkları arasında böyle bir orantı görmemekteyiz. Algler veya genel ismiyle yosunlar uzun yıllar alternatif bir enerji kaynağı olarak gündeme gelmesinden çok hayvan yetiştiriciliğinde besin katkısı olarak değerlendirilmiştir. Son yıllarda artan petrol fiyatlarının ve petrolün çevreye verdiği zararın etkisiyle algler umut vadeden bir enerji kaynağı olarak görülmeye başlanmıştır. Alglerin biyodizel yapımına çok uygun olması sebebiyle laboratuvar şartlarında kolay üretilebilen tatlı su algleri üzerinde yoğun çalışmalar yapılmaktadır. Ayrıca bir ton algin büyüyebilmesi için bir nokta sekiz ton karbondioksit tüketilmesi de hava kirliliğini azaltmada önemli bir etkendir. Yukarıda biyodizel hakkında verilen bilgiler ve biyodizel döngüsü dikkate alındığında ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım arkadaşlar. Alglerin yetiştirilme esnasında karbondioksit tutucu özelliğe sahip olması havadaki karbondioksit miktarını azaltır. Evet, burada paragrafın son cümlesinde arkadaşlar bir ton algin büyüyebilmesi için bir nokta sekiz ton karbondioksit tüketilmesi hava kirliliğini azaltmada önemli bir etkendir ifadesi var. Bu ifade doğrudur. İkiye bakalım. Biyodizel döngüsü alglerden elde edilen yakıtın yenilenebilir bir enerji kaynağı olduğunu gösterir. Evet, burada güneş enerjinin de katkısıyla bir döngü söz konusudur. Bu döngü bir yenilenebilir enerji kaynağı olduğunu gösterir. Ee, üçe bakalım. İnsanları biyodizel üretimine iten tek etken artan petrol fiyatlarıdır diyor. Ama burada arkadaşlar ikinci bir etkenden daha bahsetti. Petrolün çevreye verdiği zararın etkisi de diğer bir etkendir. O yüzden Evet arkadaşlar, sırada güzel beceri temelli günlük hayattan seçilmiş bir soru var. Ali Bey kuracağı sinemada üç salonun duvarında ses yalıtımı sağlamak için K, L ve M malzemelerini kullanmıştır. Yalnızca salon ikide film izlenirken salon bire gelen sesin şiddeti salon üçe gelen sesin şiddetinden daha fazladır. Salon üçte film izlenirken salon ikiye gelen sesin şiddeti kafeteryaya gelen sesin şiddetinden daha azdır. Buna göre arkadaşlar bakalım birinci duruma göre demek ki salon ikideki film izlenirken salon bire gelen sesin şiddeti salon üçe gelen sesin şiddetinden daha fazla ise salon bir ile salon iki arasındaki K malzemesinin salon iki ile salon üç arasındaki L malzemesinin yalıtımından daha kötü bir yalıtım malzemesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani L malzemesi K malzemesinden daha iyi bir yalıtım malzemesidir. Salon üçte film izlenirken salon ikiye gelen sesin şiddeti kafeteryaya gelen sesin şiddetinden daha azdır diyor. Salon üçte, salon üçte e, film izlenirken kafeterya ile salon üç arasında M malzemesi var. E, salon iki ile salon üç arasında ise K, L malzemesi var. Yine arkadaşlar burada L malzemesinin e, M malzemesinden daha iyi bir yalıtım malzemesi olduğu söylenebilir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir sesi en iyi yalıtan L malzemesidir. Evet, her ikisinde de K ve M malzemelerinden daha iyi yalıtmıştır. Bu ifade doğrudur. iki K maddesinin ses iletim hızı L maddesinin ses iletim hızından daha fazladır. K maddesinin ses iletim hızı yani e, yalıtım o özelliği iyi değil. Tabii ki ses iletim hızı da L'den daha fazladır. Bu ifade de doğrudur. üçe bakalım. Ali Bey tüm duvarlarda ses yalıtımı için M malzemesini kullansa daha başarılı olur. Hayır, Ali Bey en iyi yalıtkan olan L malzemesini kullanmalıdır. E, bu yüzden bu seçenek yanlıştır. İfadelerinden Barış X, Y, Z ve T yüzeylerine eşit şiddette ses göndererek yüzeylerden yansıyan ses şiddetini ölçmüştür. Yüzeylere gelen ve yansıyan ses şiddetleri yukarıdaki gibi olduğuna göre X, Y, Z ve T yüzeylerinin yalıtım derecelerini üçgen sembolüyle göstermek isteyen Barış'ın hazırladığı tablo hangi seçenekteki gibi olabilir? Sembol sayısı fazla olan yüzeyler sesi daha iyi soğurur. Arkadaşlar sesin daha iyi sorulması yansıyan sesin daha az olması anlamına gelir. Burada e, yansıyan sesin en az olduğu X en iyi sesi soğuracaktır. Sonra Z, sonra Y ve en az da T soğuracaktır. Burada üçgen sembolüne göre sıraladığımızda e, en az üçgenin e, sahip olduğu T, daha sonra Y, daha sonra Z ve en fazla üçgen yani en iyi soğuran X.
Hüseyin özdeş bilyelerden eşit sayıda kullanarak üç farklı düzenek kuracaktır. Kurduğu düzeneklerle sesin farklı ortamlarda yayılmasını gözlemleyecektir. Düzeneklere yerleştirilen bilyeler arasındaki mesafe yukarıdaki grafikte verilmiştir. Her üç düzenekte de en baştaki bilyelere aynı anda aynı kuvvetle vuruluyor. Buna göre düzeneklerdeki son bilyelerin hareket etmeye başladığı ana kadar geçen süre hangi seçenekteki gibi olabilir? Arkadaşlar, ses tanecikleri sesi iletirken aralarındaki boşluk ne kadar fazla ise o kadar tanecikler birbirine daha geç çarpacaktır. O yüzden bilyeler arasındaki mesafeye baktığımızda diğer bilyenin hareket etmesine kadar geçen sürede aynı şekilde boşluklarla doğru orantılı olarak. Türkiye'de sadece bir sirk gösterisi olarak bilinen slackline en kısa tanımıyla ip üzerine yürüme sporudur. Adrenalin yüklü bir aktivite arayanlar için ip üzerinde yürümek eşsiz bir deneyimdir. Yukarıda slackline sporcusu yerden tam iki yüz doksan metre yükseklikte altmış dört metrelik bir ip üzerinde heyecan dolu bir yürüyüş gerçekleştiriyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım arkadaşlar. Sporcunun yapmış olduğu aktivite sırasında iç kulak ve beyincik önemli bir görev alır. Evet arkadaşlar, iç kulak ve beyincik denge merkezidir. Burada sporcunun ip üzerinde dengede kalması gerekmektedir. Bu ifade doğrudur. Ki yapılan aktivitede iskelet ve kas sisteminin uyum içerisinde çalışması gerekir. Evet, tabii ki birbiriyle uyum içerisinde çalışmazsa sporcunun dengesini sağlaması zor olacaktır. Bu ifade de doğrudur. üç. Slackline denge ve refleks ağırlıklı bir spor olduğu için aktivite sırasında beyin görev yapmaz. Hayır, tabii ki beyin düşünebilme yetisidir. Orada bulunma iradesi beyine aittir. O yüzden bu ifadeyi Batuhan'ın yaptırmış olduğu kan tahlilinde bazı hormonların değeri grafikteki gibidir. Batuhan'ın kanındaki hormon değerleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, grafiğe baktığımız zaman adrenalin hormonunun kan tahlili sonucunun normal değerden daha fazla olduğu görülmektedir. Tiroksin hormonunun normal değerle birbirine dengede eşit olduğu görülmektedir. Büyüme hormonunun ise normal değerden daha az olduğu görülmektedir. Buna göre Batuhan'ın kanındaki norm, hormon değerleriyle ilgili e, ifadelerinden hangileri doğru olabilir? Birinci ifadeye bakalım. Batuhan'ın böbrek üstü bezleri olması gerekenden daha fazla çalışmaktadır. Böbrek üstü bezleri adrenalin hormonu salgılar. Kandaki adrenalin hormonu miktarı normalden daha fazladır. Bu ifade doğrudur. iki. Batuhan'ın metabolizma hızı olması gereken seviyededir. Metabolizma hızını tiroksin hormonu düzenler. Tiroksin hormonu kan tahlili sonucu olması gereken miktarla aynıdır. O yüzden normal seviyededir. Bu ifade de doğrudur.
Üçüncü öncüle bakalım. Batuhan'ın hipofiz bezi az çalıştığı için gelişim yaşıtlarına göre daha geride kalmıştır. Evet, Batuhan'ın büyüme hormonu değerleri normalden daha azdır. Bu da onun gelişiminin yaşıtlarından daha geride kaldığının göstergesidir. Refleks dıştan gelen bir uyarı sonucunda refleks yayı aracılığıyla doğan istem dışı sinir etkinliğidir. Işık, ses gibi uyarılar sonucu gerçekleşen ani ve hızlı hareketlerdir. Refleksler doğuştan gelen ve sonradan kazanılan refleksler olmak üzere iki grupta incelenir. Yukarıda verilen olaylar doğuştan ve sonradan kazanılan refleks olarak sınıflandırılmak isteniyor. Buna göre doğru sınıflandırılma hangi seçenekteki gibi olmalıdır? Araba sürmek sonradan öğrenilen bir reflekstir. O yüzden sonradan kazanılan refleksler arasına girmektedir. E, limon görünce ağzının sulanması da yine sonradan kazanılan bir reflekstir. Dans etmek yine sonradan öğrenilen ve sonradan kazanılan bir reflekstir. Buna göre bir, iki, üçün sonradan kazanılan refleks olduğu söylenebilir. B seçeneğinde bir, iki, üç verilmiş. Yine de diğerlerine bakalım. Sıcak tencereye dokunup elin çekilmesi doğuştan kazanılan bir reflekstir. Ve korna sesinden irkilmek yine doğuştan kazanılan bir reflekstir. Yani dört ve beş doğuştan kazanılan refleks. Alzheimer hastalığı henüz nedeni tam aydınlatılamayan şekilde beyin hücrelerinin programlanandan daha erken ölmesi ile oluşmaktadır. Hücre ölümüyle birlikte beyin yavaş yavaş büzüşmeye başlar ve küçülür. Hastalığı ilerleyen bir bireyde sadece beyin fonksiyonları azaldığı için organ üzerine düşen birçok görevi yerine getiremez. İleri düzey Alzheimer hastası bir birey ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım arkadaşlar. Doyma ve açlık hissi beyin fonksiyonları arasında yer aldığı için birey doyduğunu veya acıktığını anlamamaya başlar. Evet, doyma ve acıkma hisleri beyin tarafından yönetilir. Bu ifade doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Öğrenilen tüm bilgiler beynin hafıza bölümünde depolandığı için öğrenilen bilgiler yavaş yavaş kaybolmaya başlar. Evet, öğrenme beyin tarafından yönetilen bir olaydır. Evet, bir süre sonra bilgiler yavaş yavaş kaybolmaya başlayabilir. Üçüncü ifadeye bakalım. Soluk alma, yutkunma ve çiğneme gibi davranışlarda yavaşlama görülür. Bu davranışlar omurilik soğanı tarafından yönetildiği için beyin tarafından, e, beyinde görülen bir zarardan etkilenmeyecektir. Bu ifade. Bir grup bilim insanı on iki on dört yaş aralığındaki öğrencilerin ebeveynleriyle zıtlaşma ve çatışma nedenlerini araştırmak için Antalya ili Döşemealtı ilçesi Yeniköy Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencilerine aşağıdaki anketi uygulamışlardır. Yukarıda yer alan anketteki öğrenci sayıları dikkate alındığında ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım. Demokratik ailede yetişen ergenlerin hiçbiri ailesi ile sorun yaşamamaktadır.
Burada e, sorulara çatışma yaşarım, tartışma yaşarım sorularına demokratik ailede de e, az da olsa bazı öğrenciler evet cevabını vermiştir. O yüzden hiçbiri ifadesini kullanıldığı birinci öncüle doğru diyemeyiz. İkinci öncüle bakalım. Otoriter ailede yetişen ergenlerin ailesiyle yaşadığı sorunlar ilgisiz ailede yetişen ergenlere göre daha fazladır. Evet, otoriter ailede evet diyenlerin sayısı ilgisiz aileye göre daha fazladır. O yüzden bu öncül doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. İlgisiz ailede yetişen ergenlerin en büyük şikayeti ailenin onlara zaman ayırmamasıdır. Evet, ilgisiz ailede en çok ailem bana yeterince zaman ayırmadığı için onlarla çatışma yaparım e, ifadesine evet denilmiştir. O yüzden bu ifade Çocukluktan ergenliğe geçiş dönemi olarak tarif edilen ergenlik, çocukların fiziksel anlamda büyüdüğü, cinsiyete özgü bulguların oluşmaya başladığı ve üreme fonksiyonlarının kazanıldığı sürecin tamamıdır. Aşağıda ergenlik dönemindeki bireylerde görülen bazı fiziksel değişimler verilmiştir. Verilen fiziksel değişimler yukarıda yer alan altı taralı alana yerleştirilmek isteniyor. Buna göre doğru dağılım hangi seçenekteki gibi olmalıdır? Hemen dağılımı yapalım arkadaşlar. Birincide boy kilo artışı demiş. Boy kilo artışı her ikisinde de görüldüğü için yeşil alana yazılacaktır. İki, sakal ve bıyık çıkması sadece erkeklerde görüldüğü için kırmızı alana yazılacaktır. üç. Sesin değişmesi ortak olduğu için yeşil, ter salgısında artış yeşil, adet görme sadece kızlarda görüldüğü için mavi alana yazılacaktır. Üreme hücresi üretme yeşil alana, vücutta yağ oranı artışı yine ortak olduğu için yeşil alana, sivilce çıkması ortak olduğu için yeşil alana, genital bölge veya koltuk altı tüylenme yine yeşil alana yazılacaktır. Buna göre arkadaşlar kırmızı bölgede yalnızca iki, mavi bölgede beş ve yeşil bölgede bir, üç, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuzlar olacaktır. Fiziksel Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerine güneş ve ay tutulmalarının nasıl gerçekleştiğini anlatmak için modeller tasarlıyor. Fen bilimleri öğretmeni yukarıdaki modeller ile ilgili öğrencilerine aşağıdaki soruları soruyor. Öğretmenin sorduğu soruların tamamına doğru cevap veren Sude'nin verdiği cevaplar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birinci soruya bakalım. Bir numaralı modelde gerçekleşen tutulma olayı ayın hangi evresinde gerçekleşir? Arkadaşlar burada gerçekleşen güneş tutulmasıdır. Güneş tutulması da ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. İkinci soru, bir numaralı modelde gerçekleşen tutulma olayı dünyanın her yerinden gözlemlenebilir mi? Ee, güneş tutulması olayı dünyanın her yerinden gözlemlenemez. O yüzden bu sorunun cevabı hayır olacaktır. Üçüncü soru, iki numaralı modelde gerçekleşen tutulma olayı gece mi yoksa gündüz mü gözlenir? İki numaralı modelde ay tutulması gerçekleşir. Bu da gece gözlemlenen bir olaydır.
Dördüncü soru, iki numaralı modelde hangi tutulma olayı modellenmiştir? Evet, burada dünyanın ortada olduğu ay tutulması olayı gözlemlenmiştir. Tiroid bezi nefes borusunun ön kısmında yer alan yirmi beş kırk gram ağırlığında kelebeğe benzeyen bir bezdir. Bu yapının temel görevlerinden biri vücut metabolizmasını ayarlayan hormonları salgılamaktır. Tiroid bezinin normal düzeyden az ya da fazla hormon salgılamasına bağlı olarak diğer organlarda hızlı ya da yavaş çalışır. Tiroid bezinin az salgılanması durumunda saç dökülmesi, unutkanlık, uykuya eğilim, kilo alma gibi şikayetler ortaya çıkar. Tiroid bezinin fazla salgılanması sonucunda aşırı terleme, kilo kaybı ve saç dökülmesi görülür. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım. Denetleyici ve düzenleyici sistemde yer alan yapıların çalışma hızı vücudun birçok sistemini etkilemektedir. Evet arkadaşlar, burada demiş ki tiroid bezinin normal düzeyden az ya da fazla hormon salgılamasına bağlı olarak diğer organlarda hızlı ya da yavaş çalışır. O yüzden bu diğer sistemleri de etkileyecektir. Bu ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. Tiroid bezinin az ya da fazla salgılanması sonucunda saç dökülmesi ortak şikayetler arasında yer alır. Burada az salgılanması durumunda saç dökülmesi, yine fazla salgılanması durumunda saç dökülmesi görüldüğü söylenmiş. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü ifadeye bakalım. İç salgı bezlerinden sadece tiroid bezi vücudun diğer organlarının çalışma mekanizmasını etkiler. Buradan verilen bilgilerden böyle bir çıkarım yapamayız. Bu ifade Batuhan fen bilimleri dersinde fiziksel ve kimyasal sindirim olaylarının vücudumuzda nasıl gerçekleştiğini öğreniyor. Öğrendiği bilgiler ışığında aşağıdaki deneyi tasarlıyor. Yapılan deney sonucunda ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Birinci ifadeye bakalım. Fiziksel sindirime uğramış ekmek parçalarının kimyasal sindirimi daha uzun sürmüştür. Arkadaşlar burada fiziksel sindirime uğramış ekmek parçalarının fiziksel sindirime uğramamış ekmek parçalarına göre daha kısa sürede, yani iki saatte, diğeri altı saatte iken bunun iki saatte gerçekleştiği görülmektedir. O yüzden bu ifadeye ulaşılamaz. İkiye bakalım. Fiziksel sindirim kimyasal sindirimi kolaylaştırır. Evet, daha kısa sürede gerçekleştiği için fiziksel sindirime uğramış ekmek parçalarının sindiriminin bu ifadeye ulaşılabilir. Üçe bakalım. Ortamın sıcaklığındaki artış ekmek parçalarının daha kolay sindirilmesini sağlar. Ortamın sıcaklığındaki artışla ilgili herhangi bir yorum yapamayız bu deneyde. Çünkü her iki ortamın sıcaklığı da birbirine eşittir. Bu yüzden e, bu Bir grup öğrenci kalbin çalışma mekanizması ile ilgili aşağıdaki deneyi tasarlıyor. Yapılan deney ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Deneye bakalım arkadaşlar. Kavanozun içine bir miktar su konulur. Kavanozun ağzı kesilmiş balonla kapatılır. Balonun üzerinde açılan iki küçük delikten pipetler geçirilir. Parmağımızla balona kuvvet uygulanır. Suyun pipetlerden dışarı çıktığı gözlenir. Evet, ifadelere bakalım. Balonu her bastırdığında kavanoz içerisindeki suyun fışkırması kalbin kasılmasına bağlı olarak damarlara kan pompalanmasına benzetilebilir. Evet arkadaşlar, kalp kasıldığı zaman e, kaslar içerisindeki kana basınç uygular. Bu basıncın etkisiyle kan damarlardan dışarıya çıkar. Aynı şekilde burada da balona bir kuvvet uygulanmıştır. Uygulanan kuvvet sıvılara iletilmiştir ve sıvılar da bu basıncın etkisiyle pipetlerden dışarı çıkmıştır. Bu ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. Kavanoz içindeki su kana, pipetlerde kalbin odacıklarından çıkan iki farklı damara benzetilebilir. Evet, su kana benzetilebilir çünkü dışarıya çıkıyor basıncın etkisiyle. Pipetlerde damarları suyu ileten, yani kanı ileten damarlara benzetilebilir. Bu ifade de doğrudur. üç mavi pipet akciğer atar damarını, kırmızı pipet ise akciğer toplar damarını temsil ediyor olabilir. Burada arkadaşlar her iki pipet de atar damarları temsil ediyordur. O yüzden aşağıda bazı kuvvetlere ait büyüklükler ve doğrultular verilmiştir. Özellikle verilen kuvvetler bir cisme etki etmektedir. Buna göre bu kuvvetlerin etki ettiği cisim aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar kuvvetlerin doğrultuları verilmiş ve büyüklükleri verilmiş. Buna bağlı olarak da seçeneklerden bakarak kuvvetlerin doğrultularının ve büyüklüklerinin uyuştuğu seçeneği bulmamız gerekiyor. A seçeneğine bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde yirmi Newton büyüklüğündeki F bir kuvvetinin doğrultusu kuzey-güney olarak verilmekte. Evet, bu uyuyor. F iki kuvvetinin büyüklüğü elli Newton ve doğrultusu doğu-batı, ancak burada kuzey-güney doğrultusunda çizilmiş. A seçeneği olmaz. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinin F bir kuvveti kuzey-güney doğrultusunda yirmi Newton büyüklüğünde uyuyor. F iki kuvveti doğu-batı doğrultusunda elli Newton büyüklüğünde, bu da uyuyor. Batı yönünde verilmiş. F üç kuvveti kuzey-güney doğrultusunda otuz Newton büyüklüğünde, bu da uyuyor. F dört kuvveti kırk Newton büyüklüğünde doğu-batı doğrultusunda, bu da uyuyor. Cevap B seçeneğidir. Diğer seçenekleri de değerlendirelim. C seçeneğine bakalım. Kuzey-güney doğrultusunda yirmi Newton büyüklüğünde verilmiş F bir kuvveti olabilir. F iki kuvveti doğu-batı doğrultusunda elli Newton büyüklüğünde. Evet, bu da uyuyor. F üç kuvveti kuzey-güney doğrultusunda otuz Newton büyüklüğünde, ancak F üç kuvveti burada doğu-batı doğrultusunda verilmiş. C seçeneği de olamaz. D seçeneğine bakalım.
F bir kuvveti kuzey-güney doğrultusunda yirmi Newton büyüklüğündeydi ama burada F bir kuvveti yirmi Newton büyüklüğünde ancak doğu-batı doğrultusunda verilmiş. D seçeneği. Aşağıdaki görselde aynı anda yarışa başlayan üç farklı otomobile ait yol zaman grafiği verilmiştir. Buna göre yarış başladıktan bir süre sonra otomobillerin konumları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada e, yol zaman grafiği verilmiş. Bakalım yol zaman grafiğinden yola çıkarak belirli bir zaman aralığında aldıkları yolları belirleyelim. Mesela T anında olsun. T anında L buraya gelmiş. Burada yol almış. Bu kadar yol almış. K'ya bakalım. Bu kadar yol almış. M'ye bakalım. Bu kadar yol almış. Yani en fazla yolu L almış. Daha sonra K almış. En az yolu ise M almış. Buna göre buna katı, sıvı ve gazların tanecik yapıları ve bazı özellikleri aşağıdaki görselde verilmiştir. Sadece tabloda verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A'ya bakalım. Hal değişimine bağlı olarak maddenin tanecikler arasındaki boşluk ve taneciklerin hareketliliği değişir. Evet, hal değişimine bağlı olarak taneciklerin hareketliliği değişir. Çünkü katı tanecikleri öteleme ve dönme hareketi yapamıyorken sıvı ve gaz tanecikleri öteleme ve dönme hareketi yapabilmektedir. Buna ulaşılabilir. B'ye bakalım. Katı, sıvı ve gazlar tanecikli yapıda olup tanecikler arasında boşluklar vardır. Evet, hepsinin tanecikli yapıya sahip olduğu gösterilmiş ve aynı zamanda boşluklar olduğu da e, tabloda gösterilmiş. Bu ifadeye de ulaşılabilir. C'ye bakalım. Katı ve sıvı maddeler sıkıştırılamazken gazlar sıkıştırılabilir. Tabloda sıkıştırılabilirliklerine dair herhangi bir bilgi verilmemiş. Buna ulaşılamaz. D seçeneğine bakalım. Isıtılan maddelerin düzensizliği artar. Evet, düzensizliği artıyor. O yüzden buna bağlı olarak öteleme ve dönme hareketi yapabiliyorlar. Bu Dilek bazı maddelerin yoğunluklarını hesaplayabilmek için bir etkinlik tasarlıyor. Birinci adım X, Y ve Z maddelerini içerisinde yüz santimetre küp su bulunan kaplara atarak sonuçları gözlemliyor. Arkadaşlar birinci adımda X ve Z'nin toplamlarının yirmi santimetre küplük sıvının hacmini değiştirdiğini, Y, X ve Y'nin toplamlarının on santimetre küplük sıvının hacmini değiştirdiğini, Y ile Z'nin toplamlarının ise otuz santimetre küplük sıvının hacminin yerini değiştirdiğini göstermektedir. Buna bağlı olarak e, Z'nin bulunduğu toplamlarda en fazla hacim değişikliği olmuş. Demek ki Z'nin hacmi en büyük.
Daha sonra Y'nin ve X'in hacmi de en küçük olacaktır. İkinci adıma bakalım. X, Y ve Z maddelerini eşit kollu terazinin kefelerine koyarak sonuçları gözlemliyor. Eşit kollu terazide X daha ağır bastığı için X'in kütlesi Y'den daha büyük. Y ile Z'yi dengelediğimizde ise eşit kollu terazide dengede kalmışlar. Yani kütleleri birbirine eşit. Buna göre yapılan etkinlik ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım. Z maddesinin hacmi Y maddesinin hacminden büyüktür. Evet, burada baktığımız zaman Z maddesinin hacminin Y maddesinin hacminden büyük olduğunu bulmuştuk. Bu ifade doğru. İkinci ifadeye bakalım. Yoğunluğu en büyük olan madde X maddesidir. X maddesinin hacmi en küçük, kütlesi ise en büyüktür. Buna bağlı olarak kütlesinin hacmi oranladığımız zaman yoğunluğu en büyük çıkacaktır. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü ifadeye bakalım. Y maddesinin yoğunluğu Z maddesinin yoğunluğundan daha büyüktür. Y ve Z maddelerin kütleleri eşit. Hacimlerine baktığımızda Z'nin hacminin Y'nin hacminden daha büyük olduğunu görmekteyiz. Buna bağlı olarak kütle hacim oranlarına oranladığımızda Y maddesinin yoğunluğunun Z maddesinin yoğunluğundan büyük olabileceği. Çünkü hacmi daha küçük, hacimle yoğunluk ters orantılıdır. Bu ifade de doğrudur. Bir binanın termal kamerayla çekilmiş görüntüsü ve tanecikler arasındaki mesafe ile ısı iletimi arasındaki ilişki aşağıda verilmiştir. Termal kamera görüntüsünde kırmızı renkteki alanlar için yukarıdaki tanecik yapısı verilen maddelerden hangilerinin kullanılması uygundur? Arkadaşlar, tanecikler arasındaki mesafe arttıkça ee, ısı iletimi azalacaktır. Bu demek ki yani tanecikler arasındaki boşluk arttıkça ısı iletimi daha yavaş olacaktır. O bölgede sıcaklık daha yüksek kalacaktır. Termal kamera ile evlerin içlerinde sıcaklığın daha yüksek kaldığı kırmızı ile gösterilmiştir. Buna bağlı olarak demek ki bu bölgelerde ısı iletimi daha yavaş olmuştur. Isı iletiminin daha yavaş olması boşlukların, tanecikler arasındaki boşlukların daha fazla olması anlamına gelir. Burada görsellerde tanecikler arası boşlukların daha fazla verildiği iki ve üç görsellerinin kullanılması.